Kanalımda bugün sizlerle hafif proteinli ve beyaz etli bir köfte tarifim var. Tavuk köftesi. Ben hazır tavuk kıyma kullandım ama daha önceki tariflerimde tavuk göğsünü robottan çekerek de kıymayı elde etmiştim. Malzemeler karşınızda, aşağıda da yazmakta. Bir kap içerisine tavuk kıymamızı koyuyoruz. Rendelenmiş havucumuzu ekliyoruz. Galeta ununu, salçayı, biraz sütümüzü, yumurtamızı, doğranmış maydanozumuzu, baharatlarımızı ilave ediyoruz. İyice yoğuruyoruz. Üzerini örtüp en az iki saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Bir gece öncesinden de koyabilirsiniz. Ardından avucumuzda şekil veriyoruz. Tavamıza yağ koyup kızdırıyoruz. İyice kızan yağın üzerine tavuk köftelerini koyuyoruz. Alt kısmı pişince üst kısmını ters çeviriyoruz ve oranın da pişmesini sağlıyoruz. Pişen her bir tavuk köftesini peçete serili tabak üzerine alıyoruz ki üzerindeki fazla yağ süzülsün. Tavuk köftesinin harcı bitene kadar aynı işlemleri uyguluyoruz. Tavuk köftelerini pirinç veya bulgur pilavı eşliğinde servis edebilirsiniz. Yanına cacık veya ayran koyduğunuz mu da kocaman bir menü haline gelir. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.